Yaşında başladın kanka?
12.
Ne? Kaç santim?
56 57.
Siktir lan.
Abi bu şey ama altta don yok ya. Doğru ya, ben don giymedim.
Mahalle arası spor salonlarının bir atasözü vardır.
Eğer sen o 120 kiloyu basamazsan o barı götüne sokar.
Hay amına koyayım. Babam şimdi bizde makara yapıyor. Taşak geçiyor bizde. Burada kollar. Video çekiyorum polis amca.
Kız olarak doğsaydı beni de Türk olarak belki de güzel olsaydım belki siktirip giderdim Amerika'da orospu olurdum.
Hocam değişimden sonra senin gibi olabilecek mi?
Yarram. Geçmişe mazi.
Kim kalktı kanki?
Ilerler. Hayatım boyunca ceza.
Dayıoğlu plakalar gidiyor amına. Yıllarca bir araya gelmesi beklenen, yolu gözlenen ikili Testo Taylan ve Gokalaf. Bu kadar beklenmesinin, bu kadar istenmesinin sebebi 2020 yılında pandemi zamanında birçok gencin hayatına dokunmuş olmaları, hayatını bu sporla beraber değiştirmelerine vesile olmuş olmaları. Yeni videoların altına baktım. Eski samimiyet yok, eski sıcaklık yok vesaire tarzında yorumlar var. Ne beklediklerini tam olarak anlamadım. Adamlar 3 senedir, 4 senedir görüşmüyor. Küsler. Belki kavgalılar, belki daha farklı sebepler. İlk görüştükleri anda enseye şaplak göte parmak olacak halleri yok. Asıl aralarında gereksiz bir sıcaklık olsa asıl samimiyetsizlik o olurdu. Çünkü burada gerçek bir soğukluk, gerçek bir mesele var ortada. Ha kaldı ki 2020 zamanındaki kaldırımda kokonat kırdıkları, üstüne altılı Beypazarı dikip idmana girip sadece bench, fly attıkları zamanlar özlendi. O zamanlar bir daha geri gelecek mi? Gelmeyecek. Önümüze bakmamız lazım. Herkese bol şans. Ebo Show'a kafası güzel gelen Selo'nun sadece müziklerde ritmi değil, bazen ortamda tat kaçırabildiğini de gösteren ufak bir video.
Ülkede bir şey var ya, bunu iyi analiz etmek gerekiyor. Sansar Salvo niye bunları yapıyor, nasıl yapıyor? Yaptığı şeyleri görmek lazım. Ya sen gidiyorsun bir tane kızı evinden çıkarıp
Adam sana orada Sansar Salvo'nun durumuyla alakalı nasıl diye soru soruyor. Sen kardeşim dediğin adamın özelini döküyorsun. Gerçekten yapılacak iş değil. Buradan Selo'yu şiddetle kınıyoruz.
Sen beni hiçbir sikimde anlamadın Ebo.
Ben arkadan girmeyi seviyorum.
Halil Bey yakaladık. Bayan kim Halil Bey? Arkadaşına Yalancı dedin.
Ben arkadan girmeyi seviyorum. Beni evde spora başlatan adam. Bambaşka bir mentalite, bambaşka bir disiplin. Kas yapacaksın ama insan dışkısı yemen lazım de. Oturur yer. Gerçekten öyle bir adam. Naturallerin son kalesi, Amerika'nın nuru, Ege Fitness. Son zamanlarda manita yapıp ayrıldıktan sonra birazcık mentalitesi, izlenmeleri ve disiplini düşse de her zaman aynıdır Ege Fitness bizim gözümüzde. Spartaküs idmanları, evde 5 dakikada karın kası çıkarma videosu vesaire en çok bilinenler arasında. Herhalde Türk fitness aleminde en çok insanın hayatını değiştiren adamdır. Dramaya girmez, işini yapar. İşini yaparken eğlenir, eğlenmesini de ihmal etmez. Gerçekten farklı bir kumaş, fitness aleminde olması gereken bir figür, bazı insanların idolü. Umarım izlenmeleri tekrar eski haline geri dönecektir. Buradan Ege Fitness'a saygılar, selamlar.
Ben arkadan girmeyi seviyorum.
Evet, bugünkü yiyecek köşemizde yulaf var. Yulaf adam mıdır? Bence adamdır. Her ne kadar bir zamanlar fitness influencerları tarafından bunu yemezsek kas yapamayız, bunu yemezsek spor olmaz gibi gösterilse de asla öyle bir şey yok. Kaliteli bir karbonhidrat kaynağı ama geç sindirilir. Spor öncesinde yenilmesi çok tavsiye edilmez. Sabah belki. Vitamin mineral bakımından zengindir. Lifli bir gıdadır. Lifi çok yüksektir. Zaten lifi yüksek olduğu için geç sindirilir. Zor sindirilir. Millet bununla alakalı çok fazla tarif yapıyor. Yok pişirmeli, kakao katmalı, fıstık ezmeli falan filan. Ben direkt üstüne balımı muzumu koyarım. Öyle yerim. Herhangi bir kilo alma problemim, derdim yoksa, yağlama problemim yoksa. Yani açıkçası öyle yok. Pişireyim, geceden bekleteyim, dondurma gibi olsun falan filan. Hatun değil sonuçta. Yulafını koy, sütünü suyunu koy, ye, iç artık ne yapıyorsan. Kısacası benim yulafa puanım 10 üzerinden 7.4.
Ben arkadan girmeyi seviyorum.